Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle besinlerin kimyasal sindiriminden bahsedeceğiz. Besinlerin kimyasal sindirimi nerede gerçekleşiyor, nasıl gerçekleşiyor? Hepsi tek bir bölgede mi gerçekleşiyor ya da bizim hangi yapılarımız kimyasal sindirimi gerçekleştiriyor? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz besinleri, sindirebildiğimiz besinleri, enerji veren besinleri üçe ayırmıştık arkadaşlar. Bunlardan birincisi karbonhidratlar, İkincisi proteinler, üçüncüsü ise arkadaşlar yağlar olmak üzere. Arkadaşlar karbonhidratların yapı taşı genellikle glikozdur. Genel olarak glikoz molekülünü mutlaka bulundurması gerekiyor. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Yağların yapı taşları ise arkadaşlar yağ asitleri artı gliseroldür. Yani arkadaşlar bizim e, bu besinlerimizin yapı taşları bunlar ve biz besinlerimizi arkadaşlar bu yapı taşlarına kadar parçalamamız gerekiyor ki hücre zarından içeriye alalım. Arkadaşlar ilk önce karbonhidratların sindiriminden bahsedeceğiz sizinle. Karbonhidratların sindirimine baktığımızda karbonhidratların sindirimi arkadaşlar ağızda başlayacak, ince bağırsakta sonlanacak arkadaşlar. İnce bağırsakta sonlanacak. Midede e, bizim karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Çünkü midemizin içeriği bizim karbonhidratların sindirimini sağlayan enzimlerin çalışması için uygun bir ortam değil. Arkadaşlar ağzımıza aldığımız karbonhidratlar ki biz bunu genellikle polisakkarit şeklinde alırız, nişasta, glikojen şeklinde. Tükürüğün içerisindeki amilaz enzimi sayesinde daha küçük olan bir polisakkarite dönüşüyor. Biz buna genellikle dekstrin e, diyoruz arkadaşlar. Bir de maltoza dönüşmüş oluyor. Midemize baktığımızda midemizde karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşmez dedik. Son olaraktan da arkadaşlar ince bağırsakta bizim bu ağzımızda sindirilemeyen polisakkaritlerimiz pankreastan salgılanan amilaz enzimi sayesinde maltoz ve e, disakkaritlere, yine küçük polisakkaritlere parçalanacak. Daha sonra arkadaşlar bizim ince bağırsaktaki disakkaritaz enzimleri sayesinde işte maltozu maltaz enzimi, sükrozu sükraz enzimi, laktozu laktaz enzimi, dekstrini dekstrinaz enzimi parçalayacak ve yapı birimleri olan monosakkaritlerin oluşmasını sağlayacak arkadaşlar. Hemen sorumuza baktığımızda sağlıklı bir insanda glikozit bağlarını koparmakla sorumlu olan enzim. Glikozit bağları arkadaşlar biliyorsunuz karbonhidratların yapısında bulunuyordu.
Yapılarından hangilerinde aktivite göstermez demiş. Ağızda gösteriyordu. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşiyordu. Bu yüzden bir olanları eledik. İnce bağırsakta da yine karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşiyordu. Ama arkadaşlar midemizde bizim karbonhidratların kimyasal sindirimi gerçekleşmediği için cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Hemen bir diğer sorumuza baktığımızda sağlıklı bir insanda salgılanan aşağıdaki enzimlerden hangisi karbonhidratların yapısında bulunan glikozit bağlarının koparılmasında görev almaz diyor. Arkadaşlar amilaz bizim polisakkaritleri parçalıyordu. Sükraz sükrozu, maltaz maltozu, laktoz laktaz laktozu parçalıyordu ki bunlar karbonhidratlardı. Ama lipaz arkadaşlar karbonhidratları değil yağları parçalayan enzim olduğu için cevabımız B şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise aşağıdaki şekilde insanda pişmiş nişasta veya glikojenin sindirimi gösterilmiştir. Buna göre karbonhidrat sindirimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar. Evet görüyorsunuz arkadaşlar ağızda başlıyor. Amilaz, maltaz ve dekstrinaz enzimleri glikozit bağlarını parçalar. Evet arkadaşlar bunlar e, disakkaritler ya da polisakkaritler ya da e, daha büyük maddeler olduğu için ve aralarında karbonhidrat olduğu için ve bunların arasında glikozit bağı olduğu için bunlar glikozit bağlarını parçalayacak. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ince bağırsakta sona erer. Evet arkadaşlar ince bağırsakta bizim karbonhidratlarımız monomerlerine ayrışmış olur. Midede karbonhidrat sindirimi gerçekleşmez. Evet görüyorsunuz midede hiçbir şekilde karbonhidrat sindirimi gerçekleşmiyor. İnsanda selülozun kimyasal sindirimi de aynı sindirim bölgesinde gerçekleşir. Arkadaşlar insanlarda selülozu sindiren enzim olmadığı için bunlar da bizde daha doğrusu selüloz sindirimi gerçekleşmiyor. O yüzden bunların gerçekleştiği yapı gibi sindirim olmuyor. Sindirilmeden vücuttan dışarıya atılıyor. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar aşağıdaki şekilde içlerinde eşit miktarda patates parçaları bulunan ve otuz derecelik ortamda bekletilen tüplere belirtilen sıvılar ilave edilmiştir. Buna göre belirli bir süre sonra hangi tüpte kimyasal sindirimin gerçekleşmesi beklenir? Arkadaşlar patates, patatesin içerisinde nişasta var. E nişasta da bir karbonhidrat olduğu için karbonhidratların sindiriminin olması gerekiyor. Tükürük sıvısında amilaz enzimi vardı. Bu karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştiriyordu. Pankreas öz suyunda da amilaz enzimi vardı arkadaşlar. Bu da yine bizim e, kimyasal sindirimi gerçekleştiren olaylarımız arasındaydı. Ama arkadaşlar mide öz suyunda amilaz enzimi yok. Çünkü amilaz enziminin çalışması için uygun bir ortam değil. Bu yüzden üçüncü tüpte kimyasal sindirim gerçekleşmez. Ama bir ve ikide gerçekleşir. Cevabımız D şıkkı olmuş olur.
Arkadaşlar proteinlerin sindirimine baktığımızda ise proteinlerin sindirimi midede başlayacak, ince bağırsakta sonlanacak. Ağzımızda proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşmez arkadaşlar. Çünkü ağzımızda tükürüğün içerisinde bu proteinleri sindiren herhangi bir kimyasal enzim bulunmaz. Arkadaşlar proteinler pepsinojen enzimi sayesinde, ki bu pasif bir enzimdir, biz bunu aktif olan pepsine dönüştürmemiz gerekiyor. Pepsinojen enzimi ile midemizde kimyasal sindirime başlıyor. Arkadaşlar pepsinojen inaktif formda salgılanır. Çünkü midenin kendisine zarar vermemesi için. Pepsinojen mide asitindeki hidroklorik asitle birleşir ve aktif form olan pepsine dönüşür. Bu pepsinler de proteinleri parçalayarak daha küçük polipeptitlerin oluşmasını sağlar. İnce bağırsağımıza baktığımızda arkadaşlar ince bağırsağımızda pankreas öz suyunda bulunan tripsin ve kimotripsin enzimleri bizim polipeptitlerin daha küçük aminopeptidaza, karboksipeptidaza dönüşmesini sağlar. Daha sonra arkadaşlar bizim ince bağırsakta üretilen dipeptidaz, tripeptidaz enzimleri de bu küçük polipeptitlerin amino asitlere kadar parçalanmasını sağlar. Ve böylece proteinler yapı birimleri olan amino asitlere parçalanmış olur arkadaşlar. İnsanda proteinlerin kimyasal sindirimi ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Asidik ortamda başlayıp bazik ortamda sona erer. Asidik ortam dediği mide, bazik ortam dediği de arkadaşlar ince bağırsak. Evet, bizim proteinlerin sindirimi midede başlıyor, ince bağırsakta sona eriyor. Bu yüzden bir doğru. Görevli tüm enzimler aktif olarak salgılanır. Hayır arkadaşlar, pepsinojen, e, kimotripsinojen, tripsinojen bunların hepsi inaktif formda salgılanır ki çünkü salgılandığı yere zarar vermemesi için arkadaşlar daha sonra aktifleşir. Bu yüzden iki yanlış. Görevli olan tüm enzimler peptit bağlarını koparır demiş arkadaşlar. Arkadaşlar görevli olan tüm enzimler bizim e, peptit bağlarını kopartmaz. Çünkü birbirlerinin aktifleşmesini de sağlar. Tripsin mesela kimotripsinojenin e, aktifleşmesini sağlayan enzimdir. Bu yüzden bu da yanlış oldu. Bu yüzden cevabımız yalnız bir A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar sağlıklı bir insanın midesinde grafiklerden grafiklerde verilen değişimlerden hangileri gerçekleşir? Mide diyor arkadaşlar. Bizim midemizde hatırlayın proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyordu. Başka herhangi bir kimyasal sindirim gerçekleşmiyordu. Pepsinojen miktarı azalır, pepsin miktarı artar diyor. Doğru, pepsinojen inaktif formda salgılanıyordu. Aktifleştiğinde pepsine dönüşüyordu. Doğal olarak pepsinojen azalacak, pepsin miktarı artmış olacak bir olacak arkadaşlar. P H miktarı zamanla azalır diyor. Arkadaşlar midemiz asitik bir ortam olduğu için P H miktarı azaldıkça asitlik artar. O zaman iki de olacak. Mukus salgısı artar diyor arkadaşlar. Evet, bizim midemizin kendine zarar vermemesi için doğal olaraktan mukus salgısının azalması gerekiyor. Protein miktarı azalır, polipeptit miktarı artar diyor. Evet arkadaşlar, proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleştiği için e, protein miktarı azalacak, polipeptit miktarı daha küçük yapı olan polipeptitlerin miktarı artmış olacak. Bu da doğru oldu. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu.
Bir diğer sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar aşağıdaki şemada insanda proteinlerin kimyasal sindirimi özetlenmiştir. Buna göre proteinlerin sindirimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Ağızda proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşmez. Doğru arkadaşlar, ağızda proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşmiyor. Proteinlerin kimyasal sindirimi mide ve ince bağırsakta gerçekleşir. Evet, bizim midemizde ve ince bağırsağımızda gerçekleşiyor. E şıkkında böylece doğru olmuş oluyor. Proteinlerin kimyasal sindirimi ince bağırsakta sona ermiş oluyor arkadaşlar. E, proteinlerin sindiriminde görev alan pepsinojen, tripsinojen ve kimotripsinojen inaktif olarak salgılanır. Evet arkadaşlar, bunlar inaktif olarak salgılanıyor. Daha sonra sonundaki jen ekini alıp atıp aktifleşiyorlar arkadaşlar. Proteinlerin kimyasal sindirimi sadece bazik ortamda gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, midemiz oldukça asidik bir ortamdır ve asidik ortamda da proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşir. Bu yüzden yanlış cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Arkadaşlar yağların sindirimine baktığımızda yağlar ağızda da midede de kimyasal sindirime uğramıyor. Yağlar direktmen arkadaşlar ince bağırsakta kimyasal sindirimi başlıyor, ince bağırsakta da sonlanıyor. Peki nasıl gerçekleşiyor? Arkadaşlar bizim karaciğerimizin ürettiği safra sıvısı, safra tuzları ilk önce yağları mekanik olarak parçalıyor ve yağ damlacıklarına dönüştürüyor. Daha sonra bizim ince bağırsağımızdaki lipaz enzimi sayesinde bu yağ damlacıkları yapı taşları olan gliserol ve yağ, yağ asitlerine parçalanmış oluyor ve böylece yağların arasında bulunan ester bağları kopup yapı birimleri açığa çıkmış oluyor. Aşağıdaki tabloda sağlıklı bir insanda yağların kimyasal sindirimi özetlenmiştir. Buna göre yağların sindirimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ağız ve midede yağların kimyasal sindirimi gerçekleşmez. Doğru. Ya, e, safra tuzları yağların yüzeyini genişleterek lipazın etkinliğini arttırır. Evet, mekanik sindirimi sağlıyordu. Bu da doğru. Safra tuzları karaciğer hücrelerinde üretilir. Evet, karaciğerde üretiliyor. Bir kısmı ince bağırsağa, bir kısmı da safra kesesine gönderiliyor ve safra kesesinde depolanması sağlanıyor. Yağların sindirimi sonucu asidik özelliğe sahip yapı taşları oluşabilir. Asidik özelliği de arkadaşlar yağ asitleri. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi asidik bir yapıya sahiptir. Karaciğerde üretilen lipaz enzimi koledok kanalı ile ince bağırsağa iletilir. Arkadaşlar karaciğerimiz sindirim enzimi üretmiyordu. Lipaz da bizim karaciğerde üretilmiyor. Bu yüzden yanlış olan cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuza baktığımızda sağlıklı bir insanın midesinde reaksiyonlarından hangileri gerçekleşir demiş. Midede sorduğu için arkadaşlar bir kere midede karbonhidratların sindirimi yoktu. Yağların da sindirimi yoktu arkadaşlar. O yüzden direktmen bunları biz eliyoruz. Bakın üç ve dört olanları eleyin. Zaten cevabımız ortaya çıktı. Bizim midemizde arkadaşlar proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyordu. Bu yüzden protein suyla birleşip ki midemizdeki pepsin enzimi de polipeptit ve amino asitlerin oluşmasını sağlıyordu. Aynı zamanda arkadaşlar bizim bu pepsin enzimimiz inaktif formda salgılanıyordu. Midemizdeki hidroklorik asit ile birleşip aktifleşiyordu. İki de yine midemizde gerçekleşiyor. O zaman cevabımız bir iki Adana olmuş olacak.
Nükleik asitlerin sindirimine baktığımızda ise arkadaşlar nükleik asitlerin sindirimi de yine bizim ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta gerçekleşen bir olaydır. Ağız ve midede gerçekleşmez. Bizim nükleik asit dediğimiz şeyler D N A ve R N A'dır. D N A ve R N A'mız arkadaşlar nükleaz dediğimiz enzimler sayesinde yapı birimleri olan nükleotitlere parçalanır. Daha sonra bu nükleotitleri sindiren enzimlerle nükleotitlerin yapı taşı olan azotlu bazlar, şekerler ve fosfatlar açığa çıkar arkadaşlar. Bunları da biz nükleik asitlerin sindirimi deriz. Hemen arkadaşlar sorumuza baktığımızda aşağıdaki şekilde insanda ince bağırsakta gerçekleşen nükleik asitlerin kimyasal sindirimi verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? D N A, R N A nükleaz tarafından salgılı, nükleaz tarafından parçalanıyor, nükleotitleri oluşturuyor. Nükleotitler de nükleotidaz enzimiyle yapı birimlerine ayrışıyor. Nükleaz enzimi pankreastan salgılanır demiş. Nükleotidaz enzimi ince bağırsaktan salgılanır demiş. Nükleik asitlerin kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar, ince bağırsakta sona erer demiş. Arkadaşlar bizim nükleaz enzimimiz evet pankreas tarafından salgılanıyor. Aynı lipazda olduğu gibi nükleotidaz ince bağırsakta salgılanıyor ve nükleik asitlerin sindirimi ince bağırsakta başlıyor, ince bağırsakta da sonlanıyor. Bu yüzden cevabımız E şıkkımız olmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bizim sindirimimize etkili olan hormonlarımız var. Bu hormonlarımıza baktığımızda biri gastrin hormonu. Bu gastrin mideden salgılanıyor ve biliyorsunuz hormonlar kan yoluyla taşınıyordu. Midede salgılanıp arkadaşlar mideye gelerekten mide öz suyunun salgılanmasını uyarıyordu. Kolesistokinin var. Bu ince bağırsakta salgılanıyor. İki farklı yapıya etki ediyor. Hem pankreasımıza hem de safra kesemize. Pankreas da sindirim enzimlerinin salgılanmasını sağlıyor. Safra kesesinden de safranın salınmasını uyarıyor. Sekretin ise yine ince bağırsaktan salgılanan ve iki farklı yapıyı uyaran hormon. Bunlardan birincisi pankreas, diğeri karaciğerdir. Karaciğerin safra üretimini uyarıyor. Pankreasında arkadaşlar bikarbonat iyonların salgılanıp ince bağırsağın bazik yapıya dönüşmesini sağlıyor. Hemen sorumuza baktığımızda aşağıdaki tabloda insan sindirim sisteminde hormonal düzenleme ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre insanda sindirim, e, sindirimin hormonal düzenlenmesi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Sekretin ve kolesistokinin hem pankreas hem de karaciğeri uyarır diyor. Arkadaşlar sekretin ve kolesistokinin hem pankreası uyarıyor ama hem karaciğeri uyarmıyor. Sekretin sadece karaciğeri uyarıyor. Kolesistokinin e, bizim safra kesesini uyaran hormonumuzdur. Bu yüzden bu elendi. Gastrin ve sekretin proteinleri sindirimi düzenler. Evet arkadaşlar. Kolesistokin ve sekretin yağların sindirimini düzenler. Arkadaşlar burada safrayı ürettiği için ve safra üretimini uyardığı için doğru. Karbonhidratların sindirimini düzenleyen bir hormon yoktur diyor. Burada evet karbonhidratların sindirimini düzenleyen bir hormondan bahsetmiyor arkadaşlar şu an bize. E, gastrin hormonu salgılandığı organda etkide bulunurken sekretin ve kolesistokin hormonu salgılandığı organda ekret, e, organda etkide bulunmaz diyor. Bu da doğru. Yanlış cevabımız bu olmuş olacak arkadaşlar. Cevabımız A deriz.
Besinlerin emilimine baktıktan sonra, besinlerin emilimi demek arkadaşlar bizim sindirim olayı tamamlandıktan sonra vücudumuz için yararlı olan besinlerin geri tekrardan vücuda alınmasıdır arkadaşlar. Tabii ki burada bizim ince bağırsakta besinlerin kimyasal sindirimi tamamlandığı için ince bağırsağımızda bu emilim olayı gerçekleşecektir arkadaşlar. E, sindirim kanalındaki sindirilmiş besinlerin mukozadaki epitel hücreleri tarafından alınarak kana veya lenf verilmesi emilim olarak adlandırılıyor. Arkadaşlar büyük çoğunluğu ince bağırsakta bu emilim gerçekleşiyor. Mide henüz sindirimi tamamlanmadığı ve emilim yüzeyi yeterince büyük olmadığı için emilim burada az oluyor. Aynı şekilde ağızda da emilim az oluyor arkadaşlar. Yağda çözünen ilaçlar ve alkol gibi maddeler de mideden emilimi sağlanmış olacak arkadaşlar. Emilimin önemli bir kısmı ince bağırsakta gerçekleşir dedik arkadaşlar. Emilim yüzey alanı ince bağırsaktaki villüs ve mikrovilluslar sayesinde çok arttırılıyor. Bakın bu yapılar sayesinde çok arttırılıyor ve arkadaşlar bizim ince bağırsağın, bağırsaktan dolaşım sistemine doğrudan e, etkili bir şekilde e, gerçekleşmesi sağlanıyor. Şimdi arkadaşlar bizim yağ ve yağda çözünen maddelerle su ve suda çözünen maddeler farklı yollarla emilimi sağlanıyor. Yağ ve yağda çözünen maddeler ince bağırsaktan direktmen e, lenf dolaşımına katılıyor. Su ve suda çözünen maddeler ise bizim e, ince bağırsaktan direktmen kan dolaşımına katılmış oluyor. Glikoz, fruktoz, galaktoz, amino asitler, kısa zincirli yağ asitleri, B C vitaminleri, su ve mineraller ince bağırsak epitel hücrelerinden kılcal kan damarlarına geçiyor arkadaşlar. Bu geçişte hem pasif taşıma hem de aktif taşıma rol, rol oynuyor. Aktif taşımada rol oynadığı için burada enerji harcanımı söz konusu oluyor. Peki bu taşınım nasıl oluyor? Arkadaşlar bu besin monomerleri bizim ince bağırsağımıza geldikten sonra villusları saran, saran kılcal damarlar tarafından kapı toplar damarına aktarılıyor. Kapı toplar damarı bizim ince bağırsak ve karaciğer arasında bulunan damarımızdır arkadaşlar. Karaciğerden karaciğer toplar damarına, ki burada karaciğerde bu arada bu besinlerin fazlası depolanıyor arkadaşlar. Özellikle glikozlar glikojenlere dönüşüyor, yağlara dönüşüyor. Burada depolanıyor. Geri kalanlar karaciğer toplar damarıyla alt ana toplar damarına, oradan da kalbin sağ kulakçığına iletilmiş oluyor arkadaşlar. Yağların emilimine baktığımızda bunlar arkadaşlar yine bizim ince bağırsaktaki epitel hücrelerine difüzyonla e, geçiyorlar. İnce bağırsakta emilen yağ asitleri ve gliserol emilimden sonra burada birleştirilerek geri yağ dönüştürülüyor. Biz buna şilomikron diyoruz arkadaşlar. Kolesterol ve özel proteinlerle sarılıp şilomikrona dönüşüyor. Yağlar suda çözülmediği halde şilomikronlar suda çözünebilen bir özelliğe sahip arkadaşlar. Şilomikronlar bu bölgede bulunan lenf kılcallarına giriyor. Lenf kılcallarından peke sarnıcına, oradan göğüs kanalına gidiyor arkadaşlar. Göğüs kanalından sol köprücük altı toplar damarla üst ana toplar damara, oradan da yine kalbin sağ kulakçığına iletilmiş oluyor yağlarımız. Hemen sorumuza baktığımızda arkadaşlar, insanda yağların sindirim sonucu oluşan yapı taşları bağırsak epitel hücrelerine geçtikten sonra birleştirilerek şilomikron adı verilen yapılara dönüştürülür.
Buna göre moleküllerinden hangileri villuslardaki lenf kılcalları ile emilir diyor. Şilomikronlar emiliyordu arkadaşlar. Yağda çözünen vitaminler adekte emiliyordu. Ama amino asitler arkadaşlar kan kılcalları taşınıyordu. Bizim lenf kılcalları ile emilmiyordu. Bu yüzden cevabımız bir iki Denizli olmuş olacak. Bir diğer sorumuza baktığımızda aşağıdaki şekilde insanda ince bağırsak iç yüzeyinde bulunan villus ve yapısındaki damarlar gösterilmiştir. Buna göre maddelerden hangileri maddelerinden kan kılcalları ve lenf kılcalları ile emilenler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar glikoz kan, kan kılcalları ile emiliyor. Bu yüzden bir olacak burada. Bir olmayanları direktmen eledim. Amino asitler yine arkadaşlar kan kılcalları ile emilecek. Bu da arkadaşlar olacak. Zaten cevabımız çıktı. Şilomikronlar yağlar olduğu için arkadaşlar bunlar da lenf kılcalları ile emilecek. Cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Emilimin özetine bakarsak arkadaşlar bu şekilden daha iyi anlayacağız. Bizim ince bağırsağımızda kan ve lenf kılcalları bulunuyor. Bizim glikoz, laktoz yapı taşı olan e, galaktoz, fruktoz gibi mad, fruktozun yapı taşı, e, fruktoz gibi maddelerimiz, amino asit gibi maddelerimiz, B ve C vitamini gibi maddelerimiz kan kılcallarıyla kapı toplar damardan karaciğere geliyor. Karaciğerden karaciğer üstü toplar damarla alt ana toplar damara bağlanıyor ve buradan arkadaşlar sağ e, kalbin e, sol kısmına gelmiş oluyor arkadaşlar. Pardon, sağ kısmına gelmiş oluyor. E, lenf kılcallarına baktığımızda ise arkadaşlar lenf kılcalları lenf damarlarıyla lenf düğümlerine, oradan peke sarnıcına, oradan e, göğüs kanallarıyla sol köprücük altı toplar damardan üst ana toplar damara, oradan da yine kalbin e, sağ kısmına gelmiş olacak arkadaşlar. E, bunlar da bizim emilimin kısaca özeti olmuş oluyor. Ee, burada bakıyorum başka söylemem gereken herhangi bir olay yok arkadaşlar. Hemen sorumuza baktığımızda aşağıdaki şekilde insanda sindirilmiş besinlerin kana karışması gösterilmiştir. Buna göre insanda besinlerin emilimini ve taşınması ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Karbonhidratlar ve proteinlerin yapı taşları ile su çözünen vitaminler karaciğer üzerinden kalbe doğru taşınır. Doğru arkadaşlar, karaciğerden taşınıyorlar. Yağların sindirim ürünleri, yağda çözünen vitaminler lenf damarları ile kalbe doğru taşınır diyor. Bu da doğru arkadaşlar. Yağların sindirim ürünleri sol köprücük altı toplar damarı ile kana karışır diyor. Sol köprücük altı e, alt toplar damarı ile kana karışmış oluyor. Tok insanda kapı toplar damarında, aç insanda karaciğer üstü toplar damarında şeker miktarı e, fazladır diyor. Bu da doğru oldu. Besinlerin emilimi sadece aktif taşıma ile gerçekleşir. Hayır arkadaşlar, difüzyon ile de bizim besinlerin emilimi gerçekleşiyordu. Yanlış olan cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Arkadaşlar sindirim sistemi rahatsızlıklarına baktığımızda reflü var. Reflü bizim mide ile yemek borusu arasındaki sfinkter kaslarının görevini yapamaması sonucu midenin içerisindeki asit yapının yemek borusuna geri kaçmasıdır. Gastrit dediğimiz ise midenin iç kısmında yer alan mukoza tabakasının iltihaplanması sonucunda görülen hastalıktır.
Ülsere baktığımızda mide ve on iki parmak bağırsağının sindirim sıvıları tarafından zarar görmesi sonucunda meydana gelen midedeki yaralar sonucunda oluşan hastalıktır. Hemoroide baktığımızda makat, makat bölgesinde toplar damar genişlemesiyle oluşan bir rahatsızlıktır. Fazla alkol tüketimi, baharatlı ve acı yiyecekler, aşırı yiyecekleri aşı, aşırı yemek hemoroide neden olabiliyor. Kabızlık arkadaşlar bizim bağırsak hareketlerinin yavaşlaması sonucu dışkılamanın, dışkılamanın içerisindeki suyun çok fazla emilip dışkının uzun süre bağırsakta kalması sonucunda meydana gelen e, rahatsızlıktır. İshal ise arkadaşlar bağırsak hareketlerinin hızlı çalışması sonucunda bizim burada dışkının bol suyla yeterince emilmeden bol suyla dışarıya atılması sonucunda oluşan hastalığımızdır. Evet arkadaşlar, böylece sizinle sindirim sistemini bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.